Bugün oynuyoruz. Yanında Möti var. Hoş geldin Möti.
Hoş buldum Nazar.
Arkadaşlar bugün tek blok survival oynuyoruz ve sesimizi vermeye karar verdik.
Evet, ben Mete.
Kas kas kas. Bugün tek blok survival oynuyoruz Möti ile. Böyle bir serimiz olacak. Ben ben kazı yapıyorum, sen şey yap. Ana çek çıktı.
Biz tek bloğu çok seviyoruz.
Ekmek.
Minecraft oynayan YouTuber'lar da çok fazla, ay pardon, oynadığı için biz bayılıyoruz yani. Biz Mete'yle daha çok e, oynadık şey e, tek blok.
Bu oyunu.
Şimdi video haline getirelim dedik. Aa fazla.
Fazla çıktı bölümler. Ay.
Ay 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 bay bay ay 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 ay. Ay tahtamızı ne yaptın?
Aşağı mı koymuşum?
Evet. Bu arada arkadaşlar eşyalarımız kayboluyor.
La. Şey neyse boşver.
Tam hakkıyla oynayalım <laughs> dedik. Hakkıyla.
Hadi gel bir oyun oynayalım.
Bu arada arkadaşlar tabii tabii.
<laughs> Yapma!
İzleyiciler bunu isterdi. Böyle bir espri üzerine.
Ne yaptın? Git aşağıya.
Hayır hayır hayır. Hayır, odunumuz gitti. Sağ ol.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Odunumuz gitti. Dört tane odunumuz vardı.
Ya, önemli değil.
Ama arkadaşlar bak.
Çıktı çıktı bak, çekil. Bir de atma bak, bir de atmak yok.
Tamam. Şey e, ne diyecektim ya ben? Biz normalde hep e, envanteri koruyla oynuyoruz. Çünkü ay geldi.
Höst git bakayım.
<laughs>
<laughs>
Yalnız bile gitsin. Domuz yasak. Bakın bana, bana bakın bana. Aynı Jos bana bak.
O bizim için önemli. Efendim. Vurma vurma.
Domuz yemeyin, tamam mı?
Tamam.
Belki size sarılır bak.
<laughs>
Korona var zaten, koronayım ben.
Ama vurma şey yapıyorum, genişletiyorum.
Karpuz çıktı yiyeceğim niye?
Yiyeceğim. Versene.
Evet. Bilmeyenler için mantığı anlatır mısınız?
Ay hayır.
Yusuf Bey.
Ha, yani burada arkadaşlar mantığımız şey. Ortada bir tane blok var, sınırsız. onuncu fazla kadar devam ediyor. O kadar da sınırsız karışık çıkıyor. Ee, işte böyle tek blokta gelişmeye çalışıyoruz. Kendimize ada yaparak.
Ne? Sen Ben bu ineğin adını Mete koyacağım.
<laughs>
<laughs> Selam Mete.
Çit lazım ama ya.
Arkadaşlar bu arada bakar mısınız?
Bu ineğin ölmemesi lazım.
Bir bakın bir bakın bir bakın.
Efendim. Efendim.
Benim adım şu anda Türk Pot diye gözüküyor.
İsmi yok.
Çünkü
Şiresin. Bakın Türk pot.
<laughs> şey, çünkü arkadaşlar ananı ay <laughs> küfür yok.
Anam. Küfür yok. Dıt.
<laughs> Keselim lütfen.
Arkadaşlar pardon. Ya şu adayı acilen genişletelim.
Evet evet küfürbaz.
Kaç kere düştük? Bak o kadar odun kaybettik.
Arkadaşlar ben küfür değilim ya.
Küfürün bezisin ama. Şaka şaka, vurma vurma vurma. on kere düştüm bak, yapma. Seyirciler de sıkıldı. on kere düştüm zaten.
Seni döverim.
<laughs> Şimdi çimende kalsın.
Bu arada arkadaşlar ay tamam.
Etraf çimenlensin. Hı, ne oldu?
Ben Jus'un ablasıyım. Biliyor muydunuz bu bilgiyi?
<laughs>
O yüzden onu rahatlıkla dövebiliyorum. Ne haber Meti? <laughs> Ne haber?
<laughs> Ya kendi ismimi verdim ya. Neyim ben?
Hayır yapma yapma. Neyse gitti. Şimdi de versene şu odunu bana.
Tamam. Ben kazacağım, ben kazacağım.
Odunu bana verir misin? Bir şey yapacağım.
Aynen ben.
Bir şey yapacağım.
Niye shift'e gidiyor?
Yani düşünmemek için.
Al.
Sen daha lazım. Sandık yapacağım çünkü.
Şimdi al.
Eşyalarımızı bu koyalım. Ama
Biz hep hileli oynuyoruz arkadaşlar.
buraya koy eşyalarını alalım. İyiyim senden. Bunları biriktiriyoruz kazma balta için.
İlk bölüm arkadaşlar sıcak e, sıcak olabilir ne ya? Sıkıcı olabilir.
Aha.
Aa, koy. Tam just dur bir çim, çimlensin.
Hadi ona çim çıksın öyle bırakayım. Koyun yutmaz inşallah çimeni.
İlk bölüm İlk bölüm biraz sıkıcı olabilir arkadaşlar. Çünkü blok kazacağız.
Çimen çıksın dur.
Biz arkadaşlar bu bizim kaçıncı serimiz?
Tamam dur. Ne yapan ya? Ne yapan? Ne yapan?
Bu bizim kaçıncı tekniğimiz? Bir de bizim başka YouTube kanallarımız da vardı ama kapattık onları. Orada da bir sürü tek blok oynamıştık ama.
E, o kötü oldu o kanalın tarif. Bu kanalda daha güzel olacak.
Hmm. Adını söyleyeyim mi?
Lütfen söyleme. Hmm, boş ver.
Biliyorsun sen. Neyse boş ver.
O kanal gizli.
Gizli işte bile yalan söylüyorsun.
Evet, kayıt devam ediyor. Arkadaşlar bu bölümü on beş dakikayı yapmayı düşünüyoruz. Değil mi?
Şimdi sana bakıyor. <laughs> Mersi niye?
<laughs> Ama atma, çok eşya üstümüze Allah.
Mert'e bak sana aşık oldu. Geçen sezonda da öyleydi.
<laughs> Anne bana bakıyor da ya.
Geçen sezonda da inekler sana bakıyordu.
Ya yapma, hayır.
Bakıyorlar. İnek.
Allah.
Aa yaklaşmayın ya.
Nasıl kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Çalışıyorum ve bu noob, noob var ya şu, şu noob var ya şu noob.
Aha çimlendi. Ne ne hangi noob?
Beni oyuna çağırıyor. Evet.
<laughs> Kanal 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 kanal.
Ben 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 Evet, başka soru sor.
Ben beşe gidiyorum haha. <laughs>
Hmm. Defolur musun?
Hayır.
Defol ya, Allah Allah. Ben biraz atarlıyım. Aa!
Dur bekle ama bunu hayır. Ya ben ne yapacaktım?
Tamam.
Ya!
<laughs>
Ya götlerine bir şamar çakacağım görecekler. Defolur musun? Bunun adını Just koyacağız.
Hayır.
Bu da Just. Hadi Just teamler. Bir möti bir Just. Kazın kazın metre kazın metre.
Sen kazma, ben kazarım.
Ne kadar ya?
Hadi sana toprak vereyim. Dur sen adayı genişlet. Chest'ten al. Atmayın şimdi boşluğa uçar. Chest'ten toprak al, sen adayı geliştir hadi. Ben arkadaşlarla şey yapayım.
Just nereye gelen?
Ya gitsene sen. Hayır. Lan var mı oğlum? <laughs>
Ben atarım bu domuzu. Aa! Etrafı manzarayı seyrediyorlar. Bir inek diyor bu koyun benim, bir inek diyor bu koyun benim. Paylaşamıyor. Aa!
Akıllı.
Evet, gerizekalı Mete koyun yaptı.
<laughs> Şimdi boşuna canı sağ olsun.
<laughs> Neyse boşverin. Aa, yapmasın. Evet, kaç yaşındasın?
Bu ne ya? Kemik çıktı.
Şşt, noob.
Hı, yani sen söyle.
Sen, sen kaç yaşındasın?
Ben on bir yaşındayım.
Noob noob. Benim yaşım gizli. Ben on sekiz yaşındayım.
Söyle söyle. Çüş.
on sekiz yaşında sekize giden.
Ben söyleyebilirim.
sekize giden.
Söyleyeyim mi?
Ben on üç yaşındayım. Nooblarım.
<laughs>
Ben bir noob kelimesini eklememiz gerekiyordu.
Yani orada inekler için sen yer yap. Ama ben sana toprak nakliyatı koyuyorum chest'e.
Peki ya.
Ben sana bir kazma balta yapayım.
Just.
Efendim? Ne? Anam ineğe çarptım sen. Hayır bu jus. Hayır. Ona ona ona. Yapma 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 yapma. Ya da ben düşersem yapma hayır. <laughs> Neyse hadi ya da çalışalım azıcık hadi. Hatta kazma balta yapacağım. Boş yapma hadi bak. İlk sesimizi verdiğimiz video hadi boş yapma sakın. Toprak.
Hı, mantıklı mı?
Heh, al sana şey yaptım. Kılıç kazma balta.
Böyle bakayım.
Chest'te.
Ay yapma! Chest'i açarım derken. Hmm, olay geçti değil.
Lan düşüyordum ha. <laughs>
Şey koyuyoruz. Bu videoyu ses kısılarak izlemeyin. Tabii önemli ricam var.
Ya hayır.
Kulaklıkla izlemeyin.
<laughs>
Hadi sohbet edelim. Soru sormak için.
Ya çekil şu bunun üstünden.
Soru sormak için.
Bu arada birinci fazla creeper çıkıyor ha.
Ne?
Ya çıkıyor bu creeper.
Ya Möt'ümü öldürürlerse?
Ya, iyi, ortaya var mı? Ana. Aşağı uçtu.
Ne?
<laughs> Dibinde bek aşağı uçtu.
Ha! Ama gece olmuyor.
Elin elin her şeye daima kılıçlı olsun.
Ben kalışta bekliyorum vurmak için.
Aynen sen de yaratıkları da al. İlla ki yaratık çıkacaktır.
Ben kazıyorum, sen hani pusta bekle de aman bana çarpma tokadı.
İneğe çarpabilirim.
Hayır.
Ay. <laughs> Ne böylesiniz?
Lan iyi ki bana.
Hadi şimdi sen vur.
Hı. Ama oradan kazma bak zaten, oradan kazma, oradan kazma. Ya, şuraya, şuradan kazma, yandan. Ben de creeper gelirse şuradan vurayım o yüzden. He aynen oradan kaz. Ben hem alayım hem vurayım. İnek çekilirsen çok sevinirim.
Ama <laughs>
Hı. Kazma. Hadi. Eşyalarımı ben bir koyuyorum. Üzerim bayağı doldu. Boşaltayım bunları.
Aha inek ölecek.
Şöyle yapalım.
Just.
Efendim. Ne oldu? Aman aman dikkat. Hadi devam.
Ya ama sabah olsun, çok sıkıcı.
Olmaz, hadi geç.
Hadi sen kaz gel.
Komut yasak.
Arkadaşlar ne ölürsünüz?
Bör. Ya soluk yapma, hayır. Soluk, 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 soluk konuşma.
Arkadaşlar Metin.
Arkadaşlar burada videoyu durduralım, birazcık kasılalım. Gelelim.
Hanım öyle bir şey yok.
Niye?
Öyle kötü oluyor.
Sıkılmışsın ya.
Hanım. Arkadaşlar Metin en sevdiği oyun yorumlara yazanı kalp atacak.
Yok açacağım.
Metin en sevdiği oyun hangisidir? Sayıyorum. Black Mango, Minecraft, Among Us, Among, Among Us.
Ne diyorsun ya? Doğru konuşuyorsun.
Doğru konuşuyor şöyle.
Among Us'u.
Ha, sonra ee, dur bir tane daha vardı.
Ne?
Hmm, düşünmem lazım. Eba. <laughs> Zoom.
<laughs> Ya inek bir çekilir misin?
Arkadaşlar bu üçünden biri benim en sevdiğim oyun. Hadi. Among Us, Minecraft.
Ben biliyorum. Aa, chest çıktı.
Ben açacağım, çekil.
Ekmek, su. Suyu ben alayım. Geçsin al. Azıcık ekmek kendime alıyorum ha. <laughs> Hepsini sen yeme. Vurma aman. Üzerinde su var. En değerli şey.
Ha? Hı. Hı.
Koyar mısın?
Ne ya, yirmi tane işte. Bol bol bıkınırız artık.
Neyse tamam.
<laughs>
Ha, şu saman.
Arkadaşlar sizce Metin hangi yemeği seviyor?
Şu, şu ve şu.
Bunu bilemezsiniz.
He tamam, benim beş ekmeğimi almamışsın, tamam.
Ne diyorsunuz? Bana ters baktı, onu öldüreceğim.
Hayır. Sen iki neymiş, çiftleştireceğiz bunları.
Hayır. Mondros Ateşkes Anlaşması'na dayanarak güvenliğimin te tehdit ediliyor.
Yapmalık yapma.
Onu öldüreceğim arkadaşlar.
Hayır.
sekiz falanlar anladı.
<laughs>
Gözleri mal mal bakıyor. Aynı bu inek gibi.
Ya hayır.
İnek öl! Öldürmek istiyorum.
Hayır sakın. Sen la... Yoksa bak yapma.
<laughs> Gerizekalı kaçıyor onu. Onu güçlü. Ya bakalım. Ay ittiriyordum.
Şimdi ben yapabildiğim kadar bir çit yapayım. Bunları alalım arkadaşlar.
Benim
Aynen. Açıklama koymaya çalışırım. Tabii koyarım ne ya. Sonunda öldürdüm. Öldürdüm ya arkadaşlar. Ne oldu lan? Sakın sakın içine çalma. Ben yapabildiğim kadar çalışıyorum. Hadi. Ne? Bu ne öyle? Şöyle. Yapalım. Arkadaşlar buranın etrafını sardıktan sonra yaratıklar gelemeyecek.
Belki de alkışlayabilir Ne alkışlıyorsun?
Hadi Mete alkışlayacak, izleyin.
Yeah.
Ben yapamıyorum. <laughs>
Evet.
Şöyle yapalım. Tehlikeden kurtulmak için bunun etrafını sarıyoruz. Burada işle uğraşıyoruz. Mete azıcık iş yap. Ya hayır senin ben.
Ama sabah olsun, çok sıkıldım.
Hayır. Hop. Mete al sen toprak. yirmi altı tane al şunu. Toprağı niye koyun?
Ne yapacağım?
Ne yapacağım? Ha. Arkadaşlar biz de burada bloklarımızı kazmaya devam edelim. İkinci bölüme kesin çok az kaldı. Birazdan geçeriz herhalde ikinci bölüme de. Aha benim kürek zortladı. <laughs> Hop. Bir tane daha yeni kürek yapıyorum. Ne? Yap bakayım. Yok. Neyse boşver. Hadi arkadaşlar ikinci faza geçeceğiz. Ama sen de çalışır mısın? Bak videonun tadını kaçırıyorum ben sen olmadan. Ne yapalım? Sıyırdın mı? <laughs>
Ne, niye sabah olmuyor?
Burası bana olacak. İzleyin. Ne? Ana. Neyse. Aha.
Oldu mu?
Ne diyorsun?
Aa, oldu oldu oldu. Bak bak bak. Ama şimdi
Yapma yapma. Baltayı yersin kafana. Azal azıcık e, neşeli olur musun? Çit yapıyorum arkadaşlar.
benim şarjım düşmedi. Neyse, hoşçakalın var.
Ne oldu?
Şarjım değil.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir boğulamasından sonra.
İkinci bir tane coin çıktı arkadaşlar.
İneğe, ineğe möçü diyen de görünmedi ya.
Arkadaşlar komut bloğu gerçekten kullanmadık.
Ne komutu?
Komut kullanmadık yani hani sabah yapmadık.
Ha.
Öyle sonra.
Yani ne oldu? Kendimiz burada çalıştık. Ana meşe tamamlayacağım. Bu sefer uzaktan kazabilirsin.
Ne bak?
Yağmur durdu sonunda.
Şimdi şey yapacağız. Birimiz kazarken birimiz beşliğini oynuyoruz genellikle.
Ne güzel bir şey diyeceğim.
Hepsini ulaşsın hepsini ulaşsın.
Hayır gel gel. Şey düşmanlara. Böyle mi oluyordu ya bu kapı? Böyleydi herhalde. Yok yok pardon pardon. Vurma adamı lütfen. Lütfen vurmaz mısın? Nasıl oluyordu ya? Çift kapılı oluyordu aynen. Çift kapı.
Aa, dımbıl çıktı. Ha? Neyse arkadaşlar şimdi ay ay pardon.
E pardon.
Biraz genişletelim adamızı. Ondan sonra Mete ölüyordum orada.
E pardon. Ya ama önüme geçip durma.
Ya ben ya.
Heh. Ay çok güzel oldu. Oğlum ben bunu hiç silemedim Zerla ya.
Ne?
Nasıl oluyordu ki bu? Hmm. Evet bir çekilir misin önümden?
Sen Mete'ye mi vurdun?
Yanlışlıkla oldu.
Bilme gibi.
Şöyle. Hı, böyle herhalde. Ya da böyle kalsın.
Bu videonun zaten iyi.
<laughs>
Şimdi buraya başlayalım.
Ama İlerle düğmeye yap da. Şekli düzgün olsun. Aynen.
Allah. Videoda izlersin az daha ayağım kayıyordu.
Yardımcı olayım.
Ne? Yapma yapma, üzerimde çok eşya var. Sandığımız çok kötü yerde yani. Ben üzerindeki değerli eşyaları koyuyorum. Şey, ıı, toprakla etrafı genişlet. Şu, aa, bayağı da bir kil çıkmış arkadaşlar.
Ne yapacağız ki?
Karpuzu ne bileyim kullanırım. Akasya şeyi. Odun, bal kabağı, metin toplamı şimdilik. <laughs> Mete giyiyor, önümü göremiyorum. <laughs>
Mal inek.
Öldürdün mü?
Evet,
Öldü mü?
evet.
Zerla koyuna bir yardım eder misin? Çok güzel bir yerde duruyor da. Aman bana dikkat, bana çarpma. Üzerimde çok toprak var. En değerli eşyamız.
Güle güle. Biz biraz yapamıyoruz.
Hmm, neden? Hmm.
Bakalım
Evimiz büyük değil mi? Niye? Çok büyük demiyorum. Ee, ikimiz de sığarız değil mi? Yani dip dibe dört, dört kale bir ev değil. Ne oldu? Hmm. Ben bunu topraktan olacak. Değiştirmeyeceğiz değil mi? Her taraf yemyeşil olsun, güzel olur. Sana o köşeyi tamamen ev yapıver. Dur dur dur. O köşeyi ne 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 Arkadan mı koyayım? Arkadan koyayım. Tamam şu köşeye doğru evimiz olsun. Ben sana ben bir akasya getir getirmeye gidiyorum. Var. Var. Tamam. Ama değişti o oğlum bizim için çok değerli. Aşağı geliyorsun benim. Bir de oraya büyük orman. O köşeye. Şunların aşağısını da koyar mısın? Şimdi akasya. Ee, şey turuncu odundan şey yaparız. İyi olur. Şu köşeye de koyarsın sen.
Bitti.
Ne? Tamam. Şey büyük orman ağacı var mı? Şey, bakar mısın?
Hepsini aldım herhalde.
Hmm.
Hadi kas kas.
Ne kazayım?
Böyle olacak değil mi diyorlar bak. Nasıl bir şey? Hmm, bizim şu blok aldığımız yer. Bakayım. yirmi bir. Gelir yani, niye gelmez?
Ama son işte veda edelim.
Aynen. Allah.
Aman. Arkadaşlar biz veda edelim. İkinci bölümde neler yapalım yorumlara yazın.
Birazdan gideceğim. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz altı like atın. altı like gelirse yeni bölüm gelecek. Hoşçakalın.
Bay bay nublar.